Genital estetikle ilgili yapılan internet arama motorlarındaki aramalara baktığımda en çok gördüğüm şey genital bölge beyazlatma. Kadınlarımızın en çok aradığı kelime genital bölge beyazlatma. Peki genital bölge beyazlatma nasıl yapılır? Lazer ve kimyasal bleachinglerle, yani peelinglerle yapılabiliyor. Lazer çok daha üst bir teknoloji. Ayda bir defa yapmamız gerekiyor. En az üç seans almak hastada gözle görülür bir fayda elde ettiriyor. Peeling'e gelirsek ise peeling iki haftada bir kullanılıyor. Ayda iki defa geliyorsunuz. Toplamda dört seansla yine peeling'de de yüz güldürücü sonuçlar elde edebiliyoruz. Lazer çok daha üst bir teknoloji dedim. Lazerde ne yapılıyor? Lazer enerjinin, ışığın cildinize atılması. Işık topları, enerji huzmeleri gibi düşünün. Cildinizde yüzeyel aslında yanıklar meydana getiriyor. Bu yanıklar belli belli noktalarda yanık, belli belli noktalarda sağlam doku bırakacak şekilde oluyor. Lazerden sonra sağlam dokudaki hücreler yanık yerlerini iyileşmek için göç etmeye başlıyor. O bölgede bir iyileşme, rejuvenasyon başlıyor. Basit olarak anlatıyorum. Bu iyileşme, bu rejuvenasyon ciltte yeni bir gençleşme, parlaklık ve total etki olarak da bize beyazlık olarak dönüyor.